Merhaba değerli arkadaşlar, herkese sevgiler, saygılar. Bugün e, hem atama bekleyen öğretmenleri ilgilendiren bir konu var. Oraya da bağlayacağız. Hem de iki bin yirmi üç yılı Milli Eğitim Bakanlığı Eğitim Kurumlarını yönetici görevlendirme takvimi ile ilgili önemli bir değişiklik yapıldı. Yine e, dediğim gibi birçok soru geldi bununla ilgili. Şimdi vakit kaybetmeden geçelim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere dört Eylül, bakın bir Eylül mesai bitiminde geldi bu. dört Eylül'de de, yani pazartesi günü de e, yöneticilik başvurusu yapan arkadaşlarımızın mülakatları vardı. Mülakata gireceklerdi. Ama yine son dakika golü geldi diyelim ve çok ilginçtir. Şöyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. yirmi Mart iki bin yirmi iki tarihinde yapılan iki bin yirmi iki Milli Eğitim Bakanlığı Eğitim Kurumları'nın yönetici seçme sınavının Ankara on birinci İdare Mahkemesi kararı gereği yeniden değerlendirme yapılarak sonuçlar duyurulmuştur. Bu çerçevede yeniden başvuru alınması gerektiğine iki bin yirmi üç yılı Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı eğitim kurumlarına ilk defa yönetici görevlendirme takvimi de güncellenmiştir. Şimdi arkadaşlar, bilmeyenler için söyleyeyim. Bu E K Y S dediğimiz yöneticilik sınavı her yıl yapılıyor. iki bin yirmi üç yılında yanlış hatırlamıyorsam e, Mayıs ayında yapıldı. Bu sınav iki bin yirmi üç Mayıs'ta da yapıldı. E, yirmi Mart iki bin yirmi ikide de yapıldı. Yine Nisan iki bin yirmi birde yapıldı. Yani bahar aylarında her yıl oluyor. Ama ne hikmetse arkadaşlar, iki bin yirmi iki yılından yani günümüze kadar neredeyse bir buçuk yıl geçti. Fakat e, on birinci İdare Mahkemesi kararı gereği iki tane soru e, iptal ediliyor. İki tane soruda hata çıktı anlaşılıyor ve bir buçuk yıl sonra bugün yeniden e, değerlendirilmesi gerektiği söyleniyor. Şimdi yani soran arkadaşlarıma da söyleyeyim, atama bekleyen öğretmen arkadaşlarıma da e, anlatayım bu durumu. Çünkü e, bağlayacağımız yer öyle bir yer ki bazı arkadaşlarımız anlamışlardır zaten. Şimdi Arkadaşlar, yani Milli Eğitim Bakanlığı'nda her şey olabiliyor. Çünkü iki bin yirmi iki yılında altmış barajı vardı ve iki soru iptal olduğu için altmış barajının altında kalan arkadaşlar var. Onlar mesela şu anda yönetici olarak, kadrolu olarak atandılar ve yöneticilik yapıyorlar. Bir de mesela elli dokuz puanda olup şu anda geçen yıl atanamayıp barajı geçemediği için bu iki sorudan dolayı altmışın üzerinde olup da kontenjan dışında atanamayan arkadaşlar var. Gerçekten çok acı bir tablo. Yani ve geçen yıl şuraya da bağlayayım, e, sınav soruları çalındığı iddiasıyla birçok e, tantana yaşandı, olaylar oldu falan filan. Yani sınav yeniden yapıldı sonuç itibariyle. Bu stresi iki kere yaşamış oldu adaylar. E, kimsenin e, bunu yaşatmaya hakkı yok. Yani sen bir sene boyunca e, bu sınavlar üzerinde çalışıyorsun. Oranın kadrolu personelisin. E, senelerdir görev yapıyorsun. Soru havuzun var diyorsun. Aylarca üzerinde çalışıyorsun ve gidiyorsun yanlış soru yapıyorsun. Yani hem vakit kaybı hem oradaki sınav psikolojisindeki öğrencinin e, alt üst oluyor bütün dengesi. Yani bunu yapmaya kimsenin hakkı yok ve sınavdan sonra da sen diyorsun ki yanlışlık yaptık biz bu sorularda. İşte puanınız değişecek, yok sınav iptal olacak, yok takvim değişecek. O yüzden dolayı takvimde yeniden güncellenmiş oldu. Soran arkadaşlar vardı. Ne olacak durum ne? Maalesef arkadaşlar durum böyle. Takvim yeniden yayınlandı. Ha ne olur bir ay sonra yeni bir sıkıntı çıkabilir. Yeniden bir takvim yayınlanabilir. Yani bunlara e, alıştık. E, alışmak zorunda kaldık. Alışmamız gerekiyor. Yani daha ne söylenebilir bilmiyorum. Yani buradan şuraya bağlayacağım. Atama bekleyen arkadaşlarıma buradan özellikle sesleniyorum. Şimdi İngilizce deniliyor, işte sınıf öğretmenliği deniliyor, daha sonra görsel deniliyor, din kültürü deniliyor. Yani aldığımız biz arkadaşlar kulis bilgilerini gerekirse belgelere dayalı olarak, gerekirse aldığımız duyumlara dayalı olarak sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Ama dediğim gibi bir günde çok şeyler değişebiliyor. Mesela sınıf öğretmenliği hep ilk üçte olur. Yani bakarsınız iki bin onlu yıllara, iki bin on birde olabilir arkadaşlar. O yıllara geri dönersek yani sınıf öğretmenliğinde bir sene dört yüz beş yüz gibi bir kontenjan almıştı. İhtiyaç da vardı. Çok düşük bir sayı aldı. Sadece o seneye yönelik e, ve o yılda İngilizce beş bin, rehberlik dört bin, işte din kültürü dört bin, o şekilde atamalar yapılmıştı. Ama sınıf öğretmenliği ihtiyaç olmasına rağmen beş yüz gibi bir rakamda kalmıştı. Ertesi senelerde de sınıf öğretmenliği yeniden beş bin, altı bin kontenjana ulaşmıştı. Yani beş altı binlik kontenjan verilmişti. Yani demem o ki her şey her an değişebiliyor. Saatlik bile değişebiliyor. Gerçekten yani bu konuda bayrağı kimseye kaptırmıyoruz sanırım ülke olarak. Her şey bir anda alt üst olabiliyor maalesef. Maalesef. Ki mesela geçen yıl bu sorular çalındı dendi. İşte bunların şüphelileri mahkemeye verildi. Soruşturmalar devam ediyor ama maalesef ki hala daha yani ben kesin bir şey görmedim. Şu haberlerde bakıyorum. Geçen yılki olaydan sonra kimler e, soruşturma geçirmiş, kimler görevinden alınmış. Herkes görevine devam ediyor gayet e, normal bir şekilde. Maalesef. Maalesef. Buradan diyorum kimse moralini bozmasın değerli arkadaşlar. Takvim yeniden yayınlanmış. E, takvime göre hareket edilir. Ha, bir daha ertelenir mi, başka bir şey olur mu? Yani Allah bilir arkadaşlar. Bir şey demek güç gerçekten. E, umarım atama bekleyen arkadaşlar için de e, dediğim gibi yirmi dokuz Ekim yirmi dört Kasım tarihleri önemli. Şu anda kulislerde bu konuşuluyor. Çünkü Cumhuriyet'in e, yüzüncü yılı yüz il olacak e, haberler de var biliyorsunuz. İşte öğretmenler için de böyle bir e, bir müjde verilebilir. yirmi dokuz Ekim için bu sene e, önemli şeylere gebe olduğunu düşünüyorum yirmi dokuz Ekim'in. Yani umarım herkesin hakkında hayırlısı olur arkadaşlar. Yine güncellemeleri paylaşmaya devam edeceğim. Yani hiçbir şeye şaşırmayın, sözün kısası. Hoşça kalın.